Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mendel ilkeleri ve uygulamaları ile alakalı konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Mendel bu noktada neler yapmış, nasıl çalışmalar gerçekleştirmiş ve hemen Mendel'in çalışmalarıyla alakalı da soru çözümünü yapacağız. Şimdi hemen konunun girişiyle başlayalım. Şimdi Mendel çalışmalarını yapmış. Evet, Mendel bu çalışmalarını yapması ortalama 8 yıl sürmüş. Ve bu 8 yılın sonunda Mendel çalışmalarıyla alakalı canlının genetik özelliklerinin nesilden nesile aktarıldığıyla alakalı bazı bilgiler bulmuş. Bu faktörleri kullanmış. İşte anneden gelen, babadan gelen genlerin olduğunu, karakterlerin olduğunu ve bu karakterlerin nesilden nesile aktarıldığıyla alakalı çalışmalar yapmış. Mendel sonunda bazı olaylar, daha doğrusu bazı çalışmalar bulmuş. Bunlardan bir tanesi dominantlık ve resesiflik. Dominant dediğimiz şey karakteri belli eden, yani karakterde direkt olarak ön plana çıkan, eğer dominant bir karakter varsa baskın olan odur. Resesif karakterin de ön plana çıkması için hem anneden gelen özelliğin resesif olması gerekiyor, hem de babadan gelen özelliğin resesif olması gerekiyor. Bu yönergeye bağlı olarak da işte dominantlık, resesiflik olayını çözmüştür. Zaten resesifin fenotipte ortaya çıkabilmesi için iki geninde, daha doğrusu iki özelliğinde resesif olması gerekmekte. Benzerlik yasasına geldiğimizde ise bazı genler birbirlerine benziyorlar karakter bakımından ve çaprazlandığında F1 dölünün bütün bireyleri birbirinin aynısıdır. Yani birbirinin tamamen aynısı bireyler. Ve bir de ayrılma yasasına bakmış Mendel. Ayrılma yasasında da bireydeki bir karakterle ilgili bir çift genden her biri eşit olasılıkla ve değişmeden birbirinden ayrılarak farklı gametlere geçer. Yeni oluşan gametler her alel çiftinden sadece bir tane alel gen taşır demiş. Şimdi Mendel bu çalışmaları yaparken iki şekil çaprazlama gerçekleştirmiş arkadaşlar. Bu çaprazlamalardan bir tanesinin adına biz monohibrit çaprazlama diyoruz. Monohibrit çaprazlama tek karakter bakımından çaprazlama adını alıyor arkadaşlar. Peki bu tek karakter bakımından çaprazlama ne demek ya da ne işe yarıyor bu tek karakter bakımından çaprazlama? Mendel bu çalışmada ilk etapta homozigot bireyler kullanmış. Çünkü homozigot saf dölleri kullanmak her zaman başarıya ya da sonuca daha iyi ileteceğini biliyor Mendel. Ve saf döllerde bakın düzgün bezelye ile düzgün tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelyeyi çaprazlıyor. Çaprazlamasından sonucunda %100 olarak Mendel'in elde ettiği nedir? Düzgün tohumlu heterozigot bezelye elde edebilir Mendel bu noktada. Daha sonra bakın bu F1 dölünü de kendisiyle çaprazlıyor ki işte monohibrit çaprazlama tam olarak burada başlamış oluyor. Şimdi bakın Düzgün tohumlu bezelye. Biz burada kendimiz yapalım. Düzgün tohumlu bezelye heterozigot iki bezelyenin çaprazını gerçekleştireceğiz. Çaprazlama neydi arkadaşlar? Çaprazlama sırasıyla matematikteki şu dağılma özelliğinden yola çıkabilirsiniz. Bu şekilde her birini birbiriyle çaprazlıyoruz. Şimdi bakalım. Büyük D büyük T gelecek. Büyük D küçük D gelecek. Sonra bakın şuradayım şimdi. Küçük d büyük D gelecek ama biz baskın olanı öne yazabiliriz. Büyük D küçük d ve sonra da küçük d küçük d olarak yazabiliriz. Hiçbir problem yok. Bakın bu gördüğümüz 4 tane 4 çeşit ya da artık ne demek isterseniz 4 çeşit gamet arkadaşlar. Her biri bir gamet. 100 üzerinden, yani burayı bir 100 üzerinden değerlendirecek olursak her bir parçaya %25'lik dilimler düşecektir. Ve her bir parça %25'lik dilimlere ayrılacaktır. Rasyonel olarak ifade edersek, yani bir pasta dilimi olarak 4 bölü 4 üzerinden ifade edecek olursak her bir gameti 1 bölü 4 üzerinden değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada F2 dölü diyorum buna. Yani büyük T büyük T, büyük T küçük d, büyük D küçük d, küçük d küçük d'nin olduğu bu bölüme ben F2 dölü adını veriyorum. F2 dölünde benim genotiplerim kimler, fenotiplerim kimler, ben bunları tek tek bilmek zorundayım. Şimdi bakıyorum fenotipime ve genotipime. Öncelikle ben size genotip çeşidini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Ç olarak yazayım. Genotip neydi? Genlerin tamamıydı. Bakın kaç çeşit genotip var burada biliyor musunuz? 3 çeşit. Kim bunlar? Büyük D büyük D genotipi, büyük D küçük d genotipi ve küçük d küçük d genotipi. 3 çeşit genotip var. Bir de bizim burada genotipin neyine bakmamız lazım? Oranına bakmamız lazım. Genotip oranı ne biliyor musunuz? Hangi genotipten kaç tane var? Yani büyük D büyük D'den kaç tane var? Bir tane. Büyük D küçük D'den kaç tane var? 2 tane. Küçük d küçük D'den kaç tane var? Bir tane. Bu da genotip oranımız. Ve bunun tam zıttı olan, daha doğrusu zıttı demeyelim, tam bir tık benzeri olan fenotipe bakalım. Fenotip neydi arkadaşlar? Dış görünüştü. Fenotip çeşidine ben bakacak olursam bakın burada ne gelecektir? Büyük D, buradan büyük D, buradan büyük D, buradan küçük D. Fenotip dış görünüş değil miydi? Büyük D'ler bir çeşit oldu bakın. Küçük D de bir çeşit. Yani kaç çeşit fenotip oldu? İki çeşit. Yani bir büyük D, bir de küçük D olmak üzere. Bir de ben bunun neyine bakacağım? Fenotipin oranı nedir? Nasıl bulacağım? Yani diyor ki büyük D'den kaç tane var? 3 tane var. Küçük D'den kaç tane var? Bir tane var. Yani fenotip oranım kaçmış? 3'e 1 arkadaşlar. Bakın 3 bölü 4, yani rasyonel olarak ifade edeceksem 4 bölü 4 üzerinden değerlendirecek olursam 3 tane büyük D varsa 3 bölü 4 büyük D'dir. Geriye kim kaldı? 1 bölü 4 de küçük D kalmış oldu arkadaşlar.
Mendel genetiğinde çaprazlaması yapılan iki bireyin tüm karakterleri melez ve hibrit, yani tam baskın olması koşuluyla karakter sayısının n olması durumunda fenotip çeşidi sayısını 2 üzeri n, fenotip çeşidi sayısını ise 3 üzeri n ile. Yani bakın monohibrit çaprazlamada biraz önce biz büyük D küçük d ile büyük D küçük d'yi çaprazlamıştık, öyle değil mi? Kaç tane heterozigot var? Bir tane. Bakın 3 üzeri 1'den genotip çeşidi kaç geldi? 3. Biraz önce ben de öyle bulmuştum. Büyük D büyük D, büyük D küçük d, küçük d küçük d genotipiydi. Fenotipi nasıl bulacağız? Yine 2 üzeri 1'den 2. Fenotip neydi? Bir büyük D vardı, bir de küçük d. Tam olarak olay bu şekilde de çözümlenebilir arkadaşlar. Şimdi Punnett karesine geldim ben. Punnett karesinde de bizim işimizi kolaylaştıracak bir yöntem var aslında. Burada yine heterozigot bireyler olacak. Tabi illa heterozigot olmasına gerek yok. Punnett karesini hem anne hem de baba, yani hem dişi hem de erkek birey üzerinde ebeveynlerden çaprazlaması yapılabilir. Bakın dişileri yerleştiriyorum tek tek büyük M küçük M olarak. Erkek bireyleri yerleştiriyorum büyük M küçük M olarak ve çaprazlamasını yapıyorum. Önce bu kutuyla bu kutuyu, sonra bu kutuyla bu kutuyu, sonra bakın sırasıyla bununla bunu, sonra bununla bunu, tam denk gelen neyse artık oraya yerleştirmesini gerçekleştiriyorum ve biz buna Punnett karesi adını veriyoruz. Geldim dihibrit çaprazlamaya. Monohibrit çaprazlama neydi? Tek karakter yönünden çaprazlamaydı. Dihibrit çaprazlama ne peki? En az iki tane, yani direkt iki tane karakter olması lazım. Yani burada diyor ki homozigot iki bireyi çaprazlayacak. Yani bakın büyük D büyük D ile işte büyük R büyük R olsun çaprazladım. Küçük d küçük d ile küçük r küçük r'yi çaprazlarsa buradan çıkacak olan nedir? Büyük DR çarpı küçük dr gelecektir. Burayı da çaprazlarsak büyük D küçük d büyük R küçük r gelecektir. İşte bakın en heterozigot haline ulaştım. Aynı bireyi kendisiyle, yani büyük D küçük d ile büyük R küçük r'yi çaprazlarsam buna iki karakter yönünden çaprazlama adını vermiş oluyorum. Yani velhasılı kelam dihibrit çaprazlama diyorum. Ve dihibrit çaprazlamayı yaparken Punnett karesini kullanmak işinizi kolaylaştırır. Nasıl Punnett karesini? Bakın şununla şunu, şununla şunu bir çaprazlayın. Buradan ne gelecek? Büyük D, büyük R. Sonra bakın büyük D, küçük, yanlış yazdım. Çok özür diliyorum. Hemen devamında ne gelecek? Büyük D, küçük R gelecek. Devam ediyorum, bitmedi. Sonra bakın bununla bunu çaprazlıyorum. Ne gelecek buradan? Küçük D, büyük R, küçük D, küçük R. Bakın burada Y'leri ve R'leri yapmış. Y'leri ve R'leri yaptığında ne gelmiş? Büyük Y, büyük R ile çaprazlamış. Sonra bakın eşlenikleriyle hemen yukarıya yazıyoruz ve çaprazlıyoruz. İşte büyük D, büyük R, büyük D, küçük R, Küçük d büyük R ve küçük d küçük r olarak eşleniklerini yazıp çaprazlıyoruz. Çaprazlamanın sonucunda da hangisinden kaç tane var buna bakıyoruz. Çaprazladık bakın, fenotipik oranları buluyoruz. Hangisi sarı, hangisi yeşil, bunların hepsini çok rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde bakın Punnett karesinin yapılmış hali, genotipleri ve fenotipleri vermiş. Bakın genotipte büyük Y büyük Y R'den 1 bölü 16 tane, büyük Y büyük Y büyük R küçük R'den yine 2 bölü 16 tane şeklinde çaprazlamasını yapabilirsiniz. Bakın bu kısmı tekrardan anlatmak istiyorum. Heterozigot olacak. Yani büyük Y küçük Y ile büyük R küçük R'yi sonra tekrar çaprazlıyor. Büyük Y küçük Y ile büyük R küçük R'yi. Öncelikle bunu kendi içinde çaprazlıyor. Bakın ne gelecek buradan? Büyük Y küçük R, büyük Y küçük R, küçük Y büyük R, küçük Y küçük R geldi. Şimdi burayı anne birey bu şekilde geldiyse baba da heterozigotsa babadan yine aynısı gelmeyecek mi? Büyük Y küçük büyük R, büyük Y küçük R, küçük Y büyük R, küçük Y küçük R. Sonra bakın sırasıyla çaprazlamasını yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Y'leri birlikte çaprazlıyoruz. Yani büyük Y büyük Y, büyük R büyük R. Y'leri çaprazlıyorum. Büyük Y büyük Y, büyük R küçük R. Y'leri çaprazlıyorum. Büyük Y küçük Y, büyük R büyük R şeklinde ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldim öğrenme alanındaki soruma. Şimdi bu diyor ki farelerde siyah kıl geni kahverengi kıl genine baskındır. Yani evet, bunu şimdi çözdük. Siyah kıl geni baskındır kahverengi kıl genine. Şimdi burada K harfini kullanamam. Neden? Çünkü ikisi de kıl rengiyle alakalıysa siyah kılı S ile gösteriyorsam kahverengi kıla baskınsa onu da küçük s ile göstereceğim. Devam ediyorum. Kısa kıllı olma geni uzun kıllı olma genine. Kısa kıllı olma genini büyük K ile, uzun kıllı olma genini de küçük k ile gösterebilirim. Ve devam ediyorum. Diyor ki heterozigot renkli siyah kıllı. Yani diyor ki siyah kıllı heterozigotsa büyük S küçük S'dir. Ve kısa kıllı diyorsa büyük K küçük K'dır. İki fareyi çaprazlıyorum. Hemen büyük S küçük S büyük K küçük K'yı çaprazlayacağım. Yani öncelikle ne yapacağım ben buradan? S'leri çaprazlayacağım. S'leri çaprazladığımda büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S gelecektir. K'ları çaprazladığımda büyük K küçük K, büyük K küçük K, ilki büyük K olacaktı. Büyük K küçük K küçük K küçük K gelecektir. Çaprazlamam bitti. Şimdi öncüllü sorulara bakıp yoluma devam edeceğim. Bakıyorum öncüllü sorulara. Çaprazlama sonucu oluşacak fenotip çeşidi. Şimdi fenotip çeşidine bakıyorum. Şu üçünden büyük S gelir. Şuradan da bir tane küçük S gelir. Buradan fenotip çeşidi kaç geldi? 2. Buraya bakıyorum. Şuradan bir Büyük K gelir. Buradan da bir küçük K gelir. İki çeşit de buradan her ikisinin aynı olma durumunu sorduğu için 2 çarpı 2'den 4. 4 olan seçeneklerime işareti koyuyorum. Devam ediyorum. İkinci öncülme diyor ki çaprazlama sonucu oluşacak genotip çeşidi sayısı. Şimdi bakıyorum bir büyük S büyük S var 1. Bir çeşitte büyük S küçük S var 2. Bir çeşitte bu var. Buradan kaç geldi? 3 çeşit. Aynı şekilde büyük K büyük K, büyük K küçük K ve yine küçük K küçük K geldi. 3 çeşit de buradan. Her üçünün aynı anda olma olasılığına bakacak olursam çarpı yaptığımda buradan da 9 gelir. 9 olan seçenekleri de işaretledim. Çaprazlama sonucu büyük S büyük S küçük K küçük K gelme ihtimali. Evet, şimdi bakalım büyük S büyük S. S'lerin içerisinden büyük S'nin gelme ihtimali kaçtır? 1 bölü 4'tür. Büyük küçük K'nın gelme ihtimali kaç, hemen bakıyorum. O da yine aynı şekilde 1 bölü 4'tür. Her iki 1 bölü 4'ü birbiriyle çarparsak cevap 1 bölü 16 olacaktır. Yani 4, 9, 1 bölü 16 ile cevabım D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer öğrenme alanı soruma bakıyorum. Diyor ki genotipinde iki bireyin çaprazlanması sonucunda küçük d, küçük e ve F fenotipinde bireyler oluşmuş. Ya soru çok iyi, bakın diyor ki sana şöyle bir genotip vermiş. Ama bu genotip yine buna benzer başka biriyle çaprazlanacak. Çaprazlanması sonucunda bunların küçük d'li, küçük e'li ve küçük f'li bireyler oluşacak. O zaman ben şunu net olarak anlıyorum ki bu bireyler heterozigottur. Yani heterozigotsa ebeveynlerin nedir? Büyük D, küçük D, büyük E, küçük E, büyük F, küçük F'dir ki çaprazlama sonucunda küçükleri ortaya çıkabilsin. Sonra devam ediyorum. Ebeveynlerin genotiplerini buldum. Hemen şuraya tekrardan her ikisinin çaprazlamasını şöyle şu bireyle yine büyük D, küçük D, büyük E, küçük E, büyük F, küçük F'yi çaprazlayalım. Çaprazlama sonucunda neler açığa çıkacak bulalım. Ama burada size söylemek istediğim tek şey şu var. Her harfi kendisiyle, yani D'leri kendisiyle bakın. Büyük D, büyük D, büyük E, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ve küçük D, küçük D geldi. E'leri kendisiyle büyük E, büyük E, büyük E, küçük E, büyük E, küçük E, küçük E, küçük E geldi. F'lere bakıyorum. Büyük F, büyük F, büyük F, küçük F, büyük F, küçük F, küçük F, küçük F geldi. Çaprazlamayı bitirdim. Şimdi öncüllere bakalım. Ebeveynlerin genotipi heterozigot olacak. Yani A olabilir, B olabilir, C olamaz, D olamaz ve E de olamaz. A ve B üzerinden yola devam edeceğiz. Diyor ki büyük D, büyük küçük E ve büyük F gelme ihtimali. Şimdi D'lerin içerisine bakıyorum. Şu birinci öncül olmuş olsun. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz.
Büyük D'nin gelme olasılığı. Bakın büyük D'nin gelme olasılığı bu üçünün arasından 3 bölü 4 çarpı. Küçük E'nin gelme olasılığı soruda kaçtır? Bu da 1 bölü 4'tür. Hemen onu da yazalım 1 bölü 4 olarak. Sonra büyük F'nin gelme ihtimali yine 3 bölü 4'ten. Hemen çarpımını gerçekleştirdiğimizde 9 bölü 64 olacak. Yani 9 bölü 64 ile B seçeneğine devam ediyoruz. Hemen 3. öncülüme bakacağım ben. 3. öncül diyor ki 3 karakter için homozigot çekinik. 3 karakter için de homozigot çekinik olma olasılığı kaçtır? Her üçü için de 1 bölü 4. Homozigot çekinik nedir? DD'ler, EE'ler ve FF'ler, küçük olanlar. Bunları da çarptığımda ben buradan da 1 bölü 64 gelecektir. Dördüncü öncüle bakıyorum. 3 karakter için heterozigot baskın genotipli birey oluşma olasılığı. Şimdi 3 karakter için heterozigot baskın genotipli bireye ulaşma olasılığı. Şuradan heterozigot baskın kaç gelir? Dördüncü öncül şöyle 1 bölü 2 gelir. Daha doğrusu 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. E'ler de 1 bölü 2, F'ler de 1 bölü 2 çarptığımda 1 bölü 8 gelecektir. Yani böylelikle cevabım B seçeneğidir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.